Herkese merhabalar arkadaşlar. E, dün çektiğim videoda da demiştim. E, kırtasiye alışverişi bir videosu çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Devamını aldım. E, BİM'den alıyorum. Ama e, okul dönüş e, bazılarını e, çoğunu hatta N T'den aldım. E, periyodik tablo bulunanlardan alacaktım. Onlardan kalmamış herhalde. Dün gittiğimde vardı. Bugün kalmamış. Biraz şanssızım. Hani biraz da üzülüyorum. Onun için gitmiştim. E, mantar pano falan aldım. E, işte bunları göstereceğim size. Şu Protex'in sıfır yedi, biri sıfır yedi, bir de sıfır beş. Aa sıfır beş. Olamazsın, hayır. Neden bu sıfır beş? Benim sıfır yedi ucum vardı. Hem de yüz yirmilikti. Sen daha yüz yirmilik alacağız o zaman. Farkı ne ki şimdi bunların? Dur bakayım. sıfır beş daha inceymiş. Şöyle Protex'in biri pembe biri mavi. Turuncu var. Turuncu çok hoşuma gitmişti. Ama set halinde turuncu ve siyah vardı. Siyahı beğenmedim. O yüzden bunu aldım. Buradaki de renk olarak pembeyi beğendim. Mavi de güzel aslında. İşte yedek aldım. Daha iki tane kalem var böyle. Bir tane post-it yapışkan not kağıdı diye de üstünde yazıyor zaten. Ee, bu kaçlıymış? yetmiş beşli, yetmiş beş sayfa yazıyor. Şunu açayım, bir rengini de size net olarak gösterebilirim. Hı. Avans diye bir yerinmiş. Şöyle kalpli. Pem, pembe veya kırmızı, hani bir renk olsaydı çok güzel olurdu. Açık pembe. Çok hoşuma giderdi ama bu da ben beğendim, aldım. Ee, pano, panoyu hazırladım ben. Daha doğrusu annem iplerine bağladı. Ben şuralarını. Ee, bunlar zaten almak isteyenler için söylüyorum. Bunlar zaten şöyle çevirerek de oluyor. Şöyle çevirebilirsiniz. Şurada e, görüyorsunuz. Şurada iğneleri var. E, ben şu, şuraya yaptım. Ama isterseniz siz karışık yerlere koyabilirsiniz iğnelerini. Ben buradan alıp takacağım. Alıp takacağım. Hani şöyle de bir şey var. Arkasında bir bant var, evet. Şu sürülmüş herhalde. O yüzden yapıştırmış olabilirler. Hiç dikkat etmemişim oraya. Evet, dikkat ettim, evet. Şöyle boynu asılsa boynumda götüreceğim okula. <laughs> Şaka şaka. Hiç götürmüyor.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşene dek kendinize iyi bakın. Bay bay.